Merhabalar, bugün 15 Şubat 2024 kar fırtınasının ikinci günü. Bankada randevumuz vardı. Hem içeride canımız sıkıldı hem de bakalım dedik, bir ihtimal belki açıktır. Hiçbir yer açık değil. Bir tane kasap açıktı sadece. Arada kar temizleyen insanlar oluyor. Arabasını çıkarmaya çalışan insanlar oluyor. Arabaları da karın altında kalmış. Kaldırım kenarları böyle. Bazı kaldırımlara çıkmakta zorlanıyorsunuz. Anca bu sabah temizleyebilmişler. Gece full doluydu. Üst cadde görünmüyor kaldırımdan. Yoldan gittik. Bizimkiler oradan kar üstünden girdiler kaldırıma. Ben yoldan yürüyeceğim. Valla Türkiye'deki gibi yoldan gidiyorum. Yozgatlılar gibi hiç takan valla. Yapabilecek bir şey yok. Sadece Yozgat'a özgü tabii ki İstanbul'un çoğu belediyesinde de yoldan yürünüyor. Bir espriyi de ciddiye almazsınız umarım. Şuradan çıkalım bakalım. Suya bata çıka. Oh. Yollar böyle. Araba kullanmak için de çok elverişli değil hava şartları şu anda. İnsanlar genelde evlerinde oturuyor. Bizim otel civarında bir tane market açık, küçük bir market. Oradan su aldık dün. Buralar böyle temizledikleri karları kenarlara yığıyorlar. Dev kar yığınları oluyor. Dün çok daha kötü diyorlar ama gece boyunca yağdı. Böyle kenarlarda biriken kar şeyi arttı. Seviyesi arttı yani. Buralar böyle. 2020'de böyle kar fırtınası yapmış, bir hafta kapatmış. Dün markete girdim. İlk geldiğimiz gün marketteki kadınla konuşmuştuk. Türkiye'den geldiğimizi söylemiştik. Ondan sonra kadın hatırladı. Bir hafta sonra aynı kadın vardı. Nasıl, Türkiye gibi değil değil mi havalar dedi. Yo değil ama iyi dedim, güzel görünüyor falan dedim. Ya hiç iyi değil falan dedi. Ve 2020'de bu kadar kötü kar fırtınası yapmış dedi. Onda da bir hafta kapanmıştı her yer dedi.
Herhalde kadın böyle bir şey bekliyordu. Bir hafta kapanırsa burada her yer kapalı kalır. Tatil oluyor. Bütün bankalar, mağazalar, okullar, her yer mecburi tatil. Burada bir DP gemisi. Burada bir liman girişi var. Burada araçlar daha organize. Birçok kurumun kar temizleme aracı var. Amerika felç oluyor böyle bir kar yağışında. Yetişemiyorlar. Kanada böyle. Yetişiyor ama dün gece yetişebilselerdi daha da iyi olurdu aslında. Yollar böyle. Harika, muhteşem. Karı sevenler bir daha düşünsün, bu kadar çok sevilir mi bu kar?